Bak mesela bunun yaptığı şeye bak.
Dinlemiyorum seni.
Bunun yaptığı şey değil.
Bunun yaptığı şey mi?
Sen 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 yalan söylüyorsun.
Kızım sen bunları iki haftadır yapıyorsun.
Dinle.
Bağırma bak, bana bağırma.
Sen direkt geldin.
Kendisi diyor ya sen benim muhatabım değilsin. Ben ona göstereceğim e, nasıl insanlarla muhatap olunacağını.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce sizden ricamdır kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Aycan ve Asena ve Hikmet'in tartışmasını görüyoruz. Arkadaşlar yine birbirine girmişler. Kavga, tartışma büyümüş haliyle Asena potaya girmiş. Artık Asena her şeyi söyleyebilir. Söylemekte haklı. Çünkü artık potaya girmiş durumda. Ve Aycan ilk defa böyle ağzı dili olduğunu görüyorum. Şimdiye kadar dilsiz biliyordum açıkçası Aycan'ı ama Aycan'da da dil varmış arkadaşlar. Demek ilk defa görüyorum ben. Arkadaşlar bunları yorumlarda konuşalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.